Ülkemiz gerçekten büyük bir deprem atlattı. Bunun da yaralarını hep beraber sarmamız gerektiğinin bilincindeydik. Pandemi döneminde mesleki ve teknik eğitim okullarımız elinden gelen her türlü gayreti gösterdi. Baktık ki sadece pandemi dönemi değil, bu gibi durumlarda da bizlerin devrede olması gerekiyordu. Bir şeyler yapması gerekiyordu. İlk etapta okulumuzun işte spor salonunu kan merkezi olarak açtık. Kızılay İl Başkanımızla birlikte irtibata geçtik ve okulumuzda spor salonunda vatandaşlarımızın sıcak bir ortamda kan almasını sağladık. Ardından İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün talimatıyla deprem bölgesinde soba ihtiyacı olması, maske, temizlik ürünleri, battaniye gibi ihtiyaçlardan dolayı okulumuzun metal işleri bölümü hızlı bir şekilde devreye girdi. Sağ olsun hem idarecilerimiz hem öğretmenlerimiz hem de öğrencilerimiz çadır içerisinde ve çadır dışında kullanmak üzere 110'a yakın soba imalatı yaptılar. Maske yine aynı şekilde elimizde mevcut vardı. Biraz da üzerine ilave etmek suretiyle temizlik malzemesi ve bütün ürünlerimizi işte İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün talimatıyla Maraş Afşin ilçesine götürüp teslim ettik. İsabetli bir seçim yaptığımızı hem ilçe olarak gittiğimizde çünkü eksi 20 dereceyi gördük orada. İnsanların sobaya ihtiyacı olduğunu. Yine bundan sonraki süreçte elimizden geldiği kadar bakanlığımızın talimatını şu anda deprem bölgesine göndermek üzere sıra imalatlarımız devam etmekte. Yine bakanlığımız elimizdeki mevcut olan stoklarımızı neler üretebileceğimizle ilgili bizlerden bilgi talep etti. El dezenfektanı, yüzey dezenfektanı, temizlik malzemesi, işte maske ve sıra üretimlerimiz devam etmekte, edecekti inşallah.